Sabahın ilk ışıkları bile doğmadan bir ekip sessizce yola çıktı. Uyku hala gözlerindeydi ama içlerinde başka bir şey vardı. Özgürlüğün çağrısı. Sıradan bir günün değil, yepyeni bir maceranın başlangıcıydı. Ve sonunda vakit gelmişti.
Otelimize geldik arkadaşlar. Hikaye başlasın o zaman.
Konya'nın atasporu dart. Bakalım kaç yapacak? Aynen on dört. Eksi bir.
Eksi bir yedik.
Mahmut geliyor.
Eksi bir.
otuz iki.
Geliyor, teyzem geliyor.
Oo, Madam Sniper. Evet. Ahmet. Helal. Ahmet değişik bir tarzın var. Basri.
Ama geç.
Gel. Hoppa, Basri'ye bak. Güncellenmiş Basri. on yedi. Güncelleme yarıda kaldı. Basri bay bay, çav çav paka paka.
Konyalı mısın?
Konyalıyım sen.
O zaman da, o zaman ben de Konyalıyım bugün. Sadece bugün Konyalıyım.
Neresinden?
Konya'nın neresi?
Bosfor Aksel'iz abi.
Maşallah.
Sen nerelisin?
Togoluyum.
Bugün ben de oralıyım.
<laughs> İsim ne?
Basri.
Ne var ne yok?
Yorumlarda buluşalım.
Merhabalar. Bugün efsane bir liderimle birlikteyim. Hasan Basri Alper hayatını çok kısa sürede değiştirmiş. Gerçekten bir Terminator var karşımda. Bu ekibe ulaş. Hayatını değiştirmek istiyorsan aynı şeyleri yaparak ilerleyemezsin. Sadece şunu yap. Liderlerime ulaş.
Havlumuzu aldık, üzerimizi değiştirdik. Böyle bir sahile doğru bir akalım. Öyle.
Şuradan atlamayı düşünüyoruz.
Atlayabilir misin? Ben diyorum ki.
Kampa.
Kampa.
Ayda bir tatile gelmeyeceksin. Ayda bir şirkete geleceksin.
Oğlum ben buradan atlarken hadi balın birbirine ağzına ağzına.
Abi deli misin?
Oğlum sulu nasıl? Yoksa yemiyorum ya.
Bir tık. Ulan nereye gideyiz?
Şu an buradasınız.
Tamam. Buran, nerenin burasındayız?
Şurada
Nerenin, nerenin burasındayım yani? Bu an şu an buradayım, evet.
Bak şuraya gidelim bence.
Hadi oraya gidelim.
Nereden gideceğiz?
Nereden gidelim? Şuradan şöyle aradan gidelim.
Aktarmayla.
Tamam şuradan gittik.
Adliye tramvay hattıyla gideriz hadi.
Donmuş şu an.
Hayır. Dur dur gideceğiz. Bana diyor YouTuber mısın diyor. Abi diyor bana diyor.
Adam bana diyor ki YouTuber mısın diyor. Ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Doğru söylemiş ama Gürkan böyle daha güzel.
Arkadaşlar camsil getirmişler. Tadına bakacağız şimdi.
Biraz domates'a benziyor gibi sanki.
Dom domestos.
<laughs>
Oy.
Çekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git. Mükemmel ya.
Mükmemmel. Ünye'ye bekleriz.
Antalya, Ünye'den selam, Mamur'a devam.
Çabuk git gel.
Çok özür.
Sonuna kadar biz bir aile olarak mücadelemizi vereceğiz. Amacımız belli. Bizim amacımız insanların hayatına dokunmak istiyoruz.
Hikayesini yine burada dinlemek üzere, başarısını dinlemek üzere Uluslararası Diamond liderimiz Ali Alper.
Süreklilik ve sabır isteyen bir iş. Kolay değil ama eninde sonunda değecek.
Yasin Ayşe ha. Halil abinin eşiymiş.
Gün nasıldı?
Mükemmel bir gün.
Şu an donuyorum.
<laughs> Şu an donuyoruz. Saat kaç? Saat bir buçuk.
Konyalı'ya etli ekmek ısmarladık.
Sahile geldik. E, toplantıdan sonra biraz oturduk iskelede. Niye böyle bir devrik cümle kurdum bilmiyorum ama toplarız onları ya. Gün burada biter.
Ne var?
Şunlar detoks.
Detoks yes.
Detoks suyu.
Evet.
Detoks water.
Evet.
Vay, detoks water.
Ahududu.
Osmanlı şerbeti.
Evet.
Onu geçen gün denemiştik yalnız bak.
Beğenmedik.
Ben beğenmedim. Konya, I love you.
Konya, I love you.
İbrahim.
Kak, Kakan.
İbrahim.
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 Kakan.
Okay.
Goodbye İbrahim.
How you doing, guys? I haven't seen you. Are you guest or you a photographer?
Fotoğrafı ne zaman atacaksın diyor.
Nereye atacağım?
Huh?
Nereye atacağım?
Are you a guest there or photographer?
Fotoğraf
Vi- video YouTube. Video YouTube.
Oh, YouTube. Ah.
Çektim ha. YouTube ekleyelim.
Oh. Ee, empty. Ee, is takip.
Ah, YouTube.
Okay.
Yeah.
Paris Alper.
Instagram, YouTube. Basri Alper.
Bunlar çektim ya.
Okay.
Okay.
YouTube is Basri Alper. Takip, beğeni, abone.
Okay.
Okay. İbrahim Bey kolay gelsin. İbrahim Bey nereye gitti? Mustafa. Mustafa
İs, istifa, istifa etti İbrahim. <laughs> Goodbye.
Kapadokya, İstanbul, başka çok var.
Konya yok mu? Mevlana? Mevlana Konya.
Konya altın.
Yok, Konya Mevlana.
Konya ne?
Mevlana.
Şehir Konya.
Şehir.
City. Gitmedin mi? Biz giderken götürüyorum seni. Et ekmek ısmarlarım orada.
Otur lan şuraya. Otur lan şuraya. Otur, otur lan. Otur. Lan bak yine kola düş. Otur. Otur lan.
Şimdi böyle çıksana. Bantlayalım onu.
Dur kamera arkasını çek.
Ne dedi?
Ne dedi ne dedi?
Pas vermedi ya.
Geçti mi tatlım dedi.
Ekşi ve tatlı ha.
Soner kimdi ya?
Yağ döktüm yağ. Tuz çeksin diye tuz döktüm.
Yağ dökülürse tuz çekiyoruz.
Esma Hanım. Esma Hanım.
Anksiyete düşmanı Ahmet.
Arkadaşlar ikinci gün muhteşem geçiyor. Son beş dakika eğitimde girmeden bir çay molası verelim dedik. Düşmedi ya. Buradan başlayalım.
Kayıt.
Adamın dibi derim.
Teşekkür ederiz.
Abi, biliyorum ben şu an açık mı?
Açık abi.
Abi ne derim? Bu ürünleri ben kullandım. yirmi beş yıllık epilepsi şikayetimi çözdüm. Psikiyatrik rahatsızlıklarımı çözdüm. Fayda gördüm. Ee, dolayısıyla bu faydadan da bu faydayı da insanlara aktarmak istiyorum. Sponsorunuzun sözünü dinleyin. Onun vermiş olduğu programı sadece uygulayın. Ne diyorsa yapın. Az önce eğitimde sor, e, söylendiği gibi sorgulama yap.
İsim soyisim.
İsim soyisim Bilal Zafer.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Abi videodayız.
Ne dersin?
One more harika bir ürün derim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, bu kadar basit.
Daha çay bitmedi.
İyi ki buradayız. Burada olmasak ne olurdu?
Çay bitene kadar devam edeceğiz az sonra.
İyi ki bu ailenin içerisindeyiz.
Teşekkür ederim. İkinci kelime nevi. Ne evi? Efsanevi. Efsane mi? <laughs> Çok iyi. Sen ne dersin? One More'la doğmaya geldim. Çok iyi. O mu? Son bir yılım kaldı.
Ee, bir kelime genç bir girişimci liderimizle beraber e, bu yolculukta onun yanında onunla birlikte bu büyümeye, bu ivmeye size destek olun.
Teşekkür ediyorum. Herhangi bir şey söylesen ne söylersin?
Hayal et, iste ve yap.
Muhteşem, kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Çay da bitti. Hemen başlıyoruz. İçeriye geçeceğiz. Dursun Can Bey ne dedi? Hayal et, iste ve yap. Devam.
Muhteşem bir seminer, muhteşem bir etkinlik. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız burada mutlaka olmanız lazım. Tamam mı?
Hemen giriyoruz abi. Gel.
Evet. Kimler bizlerle olacak? Batu Metin liste bakalım.
Hadi gidelim. Şişeler. Beyler eğlence burada ya. Yani bu ekipte. Bak bu tarz eğlencelerde olmak istiyorsan sen de bizimle bu yolda yürüyebilirsin. Arkadaşlar parti zamanı diyoruz. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar muhteşem üç gün geçirdik. Bunları zaten sizler de gördünüz. Ekibimizin size bir sözü, bir selamı var.
Dedin ya abi ben farklı düşünüyorum.
He, ben farklı düşünüyorum. Ben giderken e, hiçbir şekilde inanmıyordum zaten. Bunu açıklamıştım. Hani giderken bu kadar da ilerleyeceğimizi, vlog çekeceğimizi falan da düşünmüyordum. Ben kendi çapımda takılır, hani eğitime girerim falan diye düşünüyordum. Ha güzel güzel geçti. Bayağı da eğlendik yani. Öyle.
Kamera arkası geldi. Evet, ünlü kameraman burada tabii. Tolga'dan dinleyelim.
E, kampımdı. Normalde bir şeyler bekliyordum ama bu kadarını hiç tahmin dahi edememiştim.
Mola.
Doyuyorum ha.
Soğuk. Ice latte var mı?
Yok, soğuk kahve var.
Bu şimdi ice cafe.
Yok, soğuk kahve, kahve.
Soğuk kahvemiz.
Bazı hikayeler tam burada başlar. Bir sonraki kampta yeniden buluşmak üzere.